bin dokuz yüz doksan altı yılında Kuşadası'nda kurulan Keskin Kardeşler ve Keskin İnşaat olarak faaliyet gösteren firmamız, yirmi beş yıllık tecrübesiyle inşaat sektöründe birçok projeye imza attı. Firmamızın gitgide büyümesi, piyasamızda güven teşkil etmesi, iki bin on iki yılında da Bursa'da Keskin Grup A Ş olarak hizmet vermesine sebep oldu. Keskin Grup A Ş olarak sektördeki engin tecrübemizden hareket ederek insana ve çevreye duyduğumuz saygıyla dünü, bugünü ve yarını gelecekle buluşturuyor, yapı sektöründe çığır açan projelerimizle geleceği inşa etmeye devam ediyoruz. Gelecek fikri üzerine geliştirilen gerek mimari, gerekse yatırım değeri olarak üstün nitelikli yeni yaşam ve iş alanlarıyla insanımız ve ülkemiz için daima doğru alanda, doğru şekilde projeler üretmek için çalışıyoruz. Bu anlayış çerçevesinde tutkuyla bağlı olduğumuz işimizi, insanımıza modern yaşam biçimleri, şehrimize ve ülkemize de model yaşam alanları sunmanın çabası ve azmi içerisinde yürütüyoruz. Projelerin başlangıç aşamasından gelişim süreçlerine, mimari kimliğin oluşturulmasından anahtar teslim aşamasına kadar yüksek kalite ve mükemmelliyetçi bir yaklaşım benimseyen Keskin Grup A Ş, kalite standartlarında tutarlılıktan taviz vermeden üretim yaparak müşterilerinin beklentilerine mümkün olan en kısa sürede ve en uygun bütçeyle çözüm üretmektedir.